Bari ben de takayım dedim. Artema Atlantis. Açıyorum, açılıyor. Kapıyorum, kapanıyor. Ufak bir hareketle. Açıyorum, kapıyorum. Açıyorum, kapıyorum.
Yeni parfümü de mis. Pahalı olmalı.
Hiç değil.
Yani fiyatı şöyle, temizliği böyle. Harika.
Yeni parfümlü Mintax toz deterjan. Fiyatı şöyle, temizliği işte böyle.
Tıraş bıçağınızın Amerika'da da kullanıldığını biliyor musunuz? Ya İngiltere'de, Belçika'da, Kanada'da? Ya Hollanda'da, Sovyetler Birliği'nde?
Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Permaşarp, yurt içinde, yurt dışında.
Belki de bizim biletlere çıkar.
Ha tabii, neden olmasın? Mesela 86'da mutlaka bizim biletlere çıkar.
Anlamadım. Niye 86'da?
85'in biletlerini almayı unutmuşum da. Galiba bayılma numarası.
Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Bir müjde veriyorum, size alo diyorum. Pırıl pırıl bir dünyada yaşayın istiyorum. Işıl ışıl bir dünyada yaşayın istiyorum. Hey!